Merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sorumuza devam ediyoruz. bir ile yüz arasındaki sayıları dört basamak boşluk bırakarak yazacağız. Fakat arkadaşlar bu sefer birden yüze kadar ama e, sayı, sayıları yazmaya yüzden başlayacak. Yani ters gitmesini istiyoruz. Şimdi komut kütüphanemizi yazmakla başlayalım. Include stdio nokta h h tekrar include conio nokta h. Şimdi arkadaşlar void main'imizi yazalım. Süslü parantezimizi açıyoruz. Int i değişkenimizi tanımlayacağız. Çünkü doğal sayı olduğu için döngümüzü kuralım arkadaşlar. Döngü kuruyoruz. Çünkü sayılarımız olacak. I eşittir yüzden başlayacak. I <clears throat> büyük eşit olacak. Büyük eşit bir oluncaya kadar. Fakat i'yi birer birer azaltacak. Çünkü yüzden geri doğru olduğu için. Şimdi arkadaşlar süslü parantez açıp yazdıralım. Printf yüzde dört D, D klavyeden alınan sayısal değeri döndürür ve i yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aralarında dört karakter boşluk bırakmış. Bugünkü sorumuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.